Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutularımızı açacağız. Tek Shelly karakteri olan, 252 kupa olan, bir kupa yollarında da ödülleri olan bir hesabımız var. Şimdi ilk olarak o zaman Büyücü Barley ve Barley alarak başlayalım. Ve Barley. Barley çıktı. Barley çıktı. Ve Büyücü Barley'i de aldık. Şimdi Brawl Pass'teki ödüllerimize bakalım. İlk olarak açalım hemen, bir karakter vermedi. Buradan Rosa. Rosa çıktı. Rosa çıktı buradan da. Adamsın. Şimdi onu da alalım böyle. Hadi bir karakter daha vermedi. Bir tane vermedi. Verse şaşırdık. Ücretsizde neler var bakalım. Uuu, açalım. Ücretsiz kutumuzu açalım. Yine vermedi. Ya git Supercell'e böyle, ben böyle bir. Evet. O zaman bir kutumuz daha var. Yine vermedi. O zaman Nita'yı alıyoruz biz de. Nita geldi. Nita geldi. Nita. Nita çıktı. Ya vermiyor. Hesaplaşmayı da açtık sonunda artık. Evet. 3 karakter çıktı şu ana kadar. Colt. Colt'u da aldık. Colt da çıktı. 200 jeton katlayıcı da aldık. Savaş topunu da alalım. Kutumuz kalmadı artık da. Vermedi. Bravo. Nita'ya verelim. O zaman Bull'u da alalım. Evet. Bull'u da aldık. O zaman bir de ücretsiz Barbar Kral Bull kostümünü de alalım. Buradan kostüm geldi. Arkadaşlar, videomuzun devamı böyle kutu açılımlarının devamı gelmesi için videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Derken 5 karakter çıkarttık. 2 kutulardan, 3 kupa yolundan. Bu hesapta bazı arkadaşlarımıza çok biriktireceğiz ve karakterler çıkaracağız bu hesaba. Görüşmek üzere tekrardan. Ve